Jandarma Destanı. Jandarma dediğin atlıdır atlı. Kefeni çantada her zaman katlı. Kimine tatlıdır, kimine acı. Askerler içinde hepsinden canlı. Jandarma kısmı resmi aslana benzer. Döşek serer taşa yaslanır. Bir su getir diye muhtara sesler. Jandarmadır hükümetin sağ eli. Jandarmayı taşa vursan dur demez. Yumurta var iken soğanı yemez. Cemaat olarak kılarlar namaz. Jandarmadır hükümetin sağ eli. Jandarmanın bilmediği yoktur. Kimisi avukat, kimisi doktor. Başka asker sınıflarının her yolu jandarmadan farklıdır. Jandarma dediğin şerefli, şanlı, askerler içinde hepsinden canlı. Kelepçeyi vururken çöker dizine. Vurmayız kelepçeyi kadına kıza. Biz kurban oluruz vatanımıza. Sağ olsun, çok yaşasın, var olsun şerefli jandarma. Jandarma Çavuşu merhum Mecit Yazıcı.